Herkese merhabalar. Bugün annemle birlikte çok güzel on beş günde bayatlamayan tuzlu kurabiye yapacağız.
Annemin tarifi.
Annemin tarifiyle yapacağız. Bunun yirmi senelik var mıdır bu tarif?
Sen bebekken yaptığıma göre vardır. yirmi iki senelik.
Bebekken. yirmi iki senelik.
<laughs>
yirmi iki senelik bir...
Sulandı bakalım.
Anne video başlamadı, ağlamaya başladım gerçekten. on beş günde bayatlamayan tuzlu kurabiye tarifi yapacağız.
Aynen.
Bunun en güzel tarafı da şu, şunu hatırlıyorum çünkü ben. Biz böyle ilkokuldan geliyorduk. Geliyorduk böyle, annem bize böyle küçük küçük kurabiyeler yapmış oluyordu ve onların içinde genelde şey oluyordu böyle pul biberli, karabiberli, naneli, çörek otlu falan oluyordu. Bugün de onlardan birini yapacağız. Çörek otlu mu yapacağız?
Çörek otlu yapacağız çünkü biberli kardeşin yemiyor. Baharatlı yemediği için.
Kardeşim benim baharatlı, kardeşim benim baharatlı, kardeşim benim baharatlı. Benim kardeşim çok fazla baharat yemiyor, sevmiyor.
Bazen de canınız sıkıldığında yapardık. Siz kendiniz evde şekil şekil yapardınız.
Yuvarlama evet.
Saç örgüsü yapardınız, burgu yapardınız.
Biz el becerilerimiz nereden geliyor? Biz Urfalıyız. Ee, şimdi malzemelerimizi saymakla başlayalım.
Biz iki ölçü yapacağımız için fazla koyuyorum.
Kameraya bak ve yarın çıkıyor. Bak ekrana bak. Ekranda kendini görüyorsun.
Ya ben oraya bakamıyorum.
Kendini görüyorsun. Aynaya bakmış ki.
Bakmak istemiyorum. <laughs> Ya kızım gülmem geliyor, öyle bakamıyorum.
Kızım gülmem geliyor, öyle bakıyorum.
<laughs> Ya iki çay bardağı sıvı yağ.
Bak. Bizim çay bardaklarımız böyle. Biz Ajdalar, biz biraz büyük bir aile olduğumuz <laughs> için.
Ajdalar. Aa, biz komşularımıza dağıtmak zorundayız ama. Yine kokacak ya.
Evet, ne yap? Lütfen. İki tane, e, iki çay bardağı e, sıvı yağ koyduk.
Sıvı yağ.
Makinenin içine koyuyoruz biz. Çay bardağı ılık su koyduk. Sonra bir dakika, babam bağırıyor. Efendim? Anne ne koyduğunu göstermeden koyma. Allah Allah, kadın şak diye içine atıyor.
<laughs> Kızım dur ya.
Şu kadarcık.
Tereyağı ve bir paket margarin.
Bir paket tereyağı, margarin koyduk. Şu kadarcık tereyağı koyduk. Gerçekten bir kaşık falan.
Bir tatlı kaşığı pudra şekeri.
Bir tatlı kaşığı pudra şekeri.
İki tatlı kaşığı tuz. İki yemek kaşığı mahlep.
Mahlep yoksa koymak zorundalar mı?
Yok, o güzel koku vermesi için. Ama mahlep verirlerse tabii güzel olur.
Hmm, mahlep güzel kokuyor. Mahlep ne? Nedir mahlep? Bilmiyorsun. Baharat.
Mahlep şeyde de kullanılıyor. Hmm, neydi onun adı? Salep, salebin içinde de kullanılıyor. Güzel koku versin. İki paket kabartma tozu.
Kabartma tozlarımızı da göster.
İki paket kabartma tozu.
İki paket kabartma tozu.
Bu arada iki tane de yumurtanın beyazını kullanacağız. Sarısını üstüne sürmek için ayıracağız. Bu arada yumurtalarım yıkanmış, temizdir.
<laughs> Yumurtalarınızı yıkayın.
Önceden yık- ve içine bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı, iki ölçü olduğu için sirke.
O karışımın içine bir yemek kaşığı da çörek otu koyacağız.
Anne.
Bu, bu sırada aldığı kadarını da yavaş yavaş ilave edeceğiz. Eğer bunu baharatlı yapmak isterseniz bu karışım sırası içine pul biber ve kuru nane de atabilirsiniz.